Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Oğuzhan Derme. Z W üç D programında size taslak ekle menüsünden komutları aktarmaya devam ediyorum. Ee, bir önceki videomda çokgen ve dikdörtgeni anlatmıştım. Elips ile devam ediyorum. Elips komutuna tıkladığımızda bize oluşturabileceğimiz dört seçenek sunuyor. İlkinde merkezden oluşturulan elips seçeneğidir. Bir merkez belirliyorum ve bu doğrultuda, e, mouse'umu sürükleyerek istediğim ölçülerde bir elips oluşturuyorum. Daha sonra bu ölçülerimi üzerine bu şekilde çift tıklayarak yüze diyelim. yüz diyorum. Enter. altmış diyorum. Gördüğünüz gibi istediğim ölçülerde elipsimi oluşturdum. Diğer bir elips seçeneğine gelecek olursak bir noktadan bir noktaya oluşturulan, görüyorsunuz ilk noktamı tıkladım. İkinci noktamı da mouse'umu sürükleyerek oluşturuyorum. Yine az önceki dediğim gibi istediğimiz ölçüleri verebiliriz. Diğer bir elips seçeneğine gelecek olur isek bir noktadan açı vererek oluşturulan elipstir. Merkezimi seçiyorum ve açımı veriyorum. kırk derece diyelim. Gördüğünüz üzere kırk derece dedim. Enter dedim. Ondan sonra buradan da elipsimin ölçülerini oluşturabilirim. Gördüğünüz üzere. Diğer bir elips seçeneğime gelecek olur isek burada, e, köşegeni açı noktası olarak belirliyor. Gördüğünüz üzere belirledim buradan. Ölçülerimi veriyorum. Bunun dışında burada bahsetmek istediğim altta genişlik ve yükseklik ölçülerinin dışında başlangıç açısı ve bitiş açısı var. Başlangıç açısı ve giriş, e, bitiş açısına değerler girdiğimiz zaman bize bir yay oluşturabiliyor. Kesilmiş bir şekilde bir elips oluşturabiliyor. Başlangıç açısına kırk derece diyorum. Bitiş açısına da on derece diyorum. OK diyorum. Gördüğünüz üzere şuradan parçalanmış bir şekilde bize bir yay oluşturdu. Komutları bu şekilde kullanabilmekteyiz. Elips komutlarında anlatacaklarım bu kadar. Şimdi diğer bir komutumuz olan nokta komutu. Nokta komutunu çizgiler üzerine nokta koyarak merkez belirlemek için kullanabiliriz. Örneğin çizgim üzerine gördüğünüz üzere koyuyorum. Yine koyuyorum, yine koyuyorum, yine bu şekilde. Bu şekilde noktalama işlemlerini yapabiliyoruz. Diğer bir seçenek olayına gelirsek eğri üzerindeki noktalar. Böyle e, ufak bir geometrimiz olmayabilir de daha büyük bir geometrimiz olabilir ve ona birden fazla nokta koymak mecburiyetinde kalabiliriz. Bu, bu zaman bu zaman da e, geliyorum, eğrimi seç diyor bana burada. Eğrimi seçiyorum ve mesafe diyor. Ne kadar olsun mesafesi? on diyorum ben. on milimetre mesafesinde bana noktalar oluştursun diyorum. Siz bunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. OK diyorum. Gördüğünüz bana, gördüğünüz gibi bana on milimetre mesafesinde sıklıkla noktalarımı oluşturdu. Bunun dışında yanında aktarmak istediğim başka bir komut metin ekleme, hazır şekilli metinler ve balon komutları bulunmaktadır. İlk olarak hazır şek-, hazır şekiller metin komutunu aktarmak istiyorum. Gelecek olursak bir merkez seçin diyor bana. Yazının başlayacağı bir noktayı seçiyor. Ben mesela oluşturduğum şeklin başına bir açıklama eklemek istiyorum. Geliyorum, dokunuyorum. Bana benden istediği metini söylüyor. Giriyorum metinime. Daha sonra benden burada e, şekil istiyor. Ben Comic Sans M S'yi çok sevdiğim için küçüklükten beri favorimdir. Giriyorum. Ondan sonra ebat istiyor benden. Kalınlık istiyor. Kalın diyorum. Kalın italik olsun diyorum. Aynı Microsoft Office gibi. Bize bu kolaylığı da sağlamış Z W üç D programı. Ebatlarımı giriyorum. yirmi diyorum. Gördüğünüz üzere bana istediğim ölçülerde şeklimi oluşturdu. Diğer bir e, metin şekline gelecek olursak metin yazıyorum. Benden nokta istiyor yine. Nereye ekleyeceksin diyor. Giriyorum metnime. Buraya da yine başka bir şey girelim ya. Sürekli soy ismimiz olmasın. Yine aynı şekilde Comic Sans, Comic Sans M S seçili. Metin özelliklerini giriyorum. Benden ebat istiyor gördüğünüz üzere. Bunu on diyelim yine. Şu gördüğünüz aralığa da üç diyelim. İki metnin iki harfin arasına da üç diyelim. Ee, renk istiyor benden. Şu şekilde değerlerimi değiştireyim. Hmm. Evet, harflerimizin kalınlığını ayarlamak demiş. Harflerimizin genişliğini ayarlamakmış bu. Şu an ben de keşfetmiş oldum. Ee, evet, renkli, rengimi buradan seçebiliyorum. Mavi diyebiliyorum. Ee, genişliklerimi buradan ayarlayabiliyorum. Kalınlıklarını, tip orantılı veya sabitlenmiş diyebiliyorum. Normal diyebiliyorum. Orantılı diyebiliyorum. Ee, burada istediğiniz seçenekler mevcuttur. OK diyorum. Gördüğünüz üzere e, istediğim şekillerde metnim oluştu. Balon. Ee, yapacağımız, e, yapacağımız açıklamayı daha belirgin hale getirmek için bir balon şeklinde oluşturabiliriz. Burada resim de ekleyebiliriz. E, metin de ekleyebiliriz. Bunu oluştururken yine geliyorum. Eklemek istediğim noktayı seçiyorum. Balon oluşuyor. Yine sayılarımızı yazalım. İstediğimiz açıklamayı buraya ekleyebiliriz. Burada renkleri ayarlayabiliriz. Sayılarımız ne renk olabilir veya yazacağımız ne olabilir. Arka planı ayarlayabiliyoruz. Bu şekilde Farklı renklerde olabilir. Yine aynı şekilde buradan istenilen ölçülerde, istenilen ebatlarda, istenilen şekilde metinler ayarlanabilir. Bunun dışında anlatmak istediğim diğer bir komuta geliyorum. Kama. Bu komut ile istediğimiz bir kama şeklini oluşturabiliriz. Bana diyor ki ilk merkez noktasını belirtiniz. İlk merkez noktamı belirliyorum. Daha sonra ikinci merkez noktasını istiyor. İkinci merkez noktamı da belirliyorum. Daha sonra bir benden bir e, kama kalınlığı olan yarıçap istiyor. Ben de yarıçapımı on beş diyorum. Gördüğünüz üzere benim kamam oluştu. Bunun dışında çentik komutu var. Çentik komutuna gelecek olur isek istediğimiz herhangi bir geometrik şekli çentik şekli eklemek istiyorsak e, geldiğim gördüğünüz üzere ilk önce eğrimi seçiyorum. Benden eğrimi seçmemi istiyor. Eğrimi seçtikten sonra çentiğin referans noktasını belirtin diyor. Yani çentik hangi noktada olsun diyor. Çentiğin bu noktada olsun diyorum. Benden bana soruyor ki eğim ister misin diyor, yoksa diyor, dik mi olsun diyor. İstersem eğim de ekleyebiliyorum. Daha sonra çentiğim bu büyüklükte olabilir. yirmi de olabilir. Açısı on da olabilir. İstediğim şekillerde çentiğimi oluşturabiliyorum. Gördüğünüz üzere OK dediğimde istediğim ölçülerde, istediğim ebatlarda çentiğimi oluşturmuş oluyorum. Bu video buraya kadardı. Devamı diğer videolardadır.